Selam meleklerim. Bunun için çok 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 teşekkür ederim. Çok iyi bir abone sayısı. Ay çok iyisin. Ben hiç bu kadar düşünmemiştim. 52 aboneden nasıl buraya kadar geldim bilmiyorum. Görüyorsunuz ki 49 abone yazıyor. Nasıl ya? Arkadaşlar size bunun için çok teşekkür ederim. Normalde ben bunun için bir video değil de başka bir video çekecektim ama bunu görünce bununla alakalı bir video çekmek istedim. Arkadaşlar yani şundan şuna nasıl geldik ya? Bakalım ilk videoma. İlk videomdan yani 15 görüntülenmeden kaç görüntülenmeye gelmişiz? Bayağı Ay, burada yani ilk önce 16 aboneydi. Şimdi 149 abone. Nasıl geldiğimizi bilmiyorum. Şu an deliriyorum. Neyse ki bu. Neyse burada delirmek istemiyorum. Bu <laughs> videonun dışında yeteri kadar delirdim Gülnur. Ya nasıl oldu bu şeyi bilmiyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Bu arada bu videonun devamını istiyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın o kanalıma, o videoma. Ne diyebilirim? Çok çok iyi insanlarsınız siz ya. Tabii linkler de olsa da olsun. Olmaz. Olabilir böyle şeyler ya. Çok güzel. Ah. Yiyeceğim sanırım. Kafayı yiyeceğim. Siz çok iyi insanlarsınız. Bunu nasıl anlatabilirim bilemedim. O yüzden bir parti yapmayı düşündüm. Nasıl parti? Yani parti derken o partiden de. Toca Boca'da bir parti yapmak istedim. Neyse Toca Boca'ya gireyim. Arkadaşlar bunun için çok özür dilerim. Toca Boca... Ay nereye gidiyorum ya? Toca Boca'da böyle bir sorun oluştu. Bu sorun yüzünden karakterlerim gözükmüyordu. Şimdi o sorunu düzelteceğim. Karakterlerimi ama bundan bakmam gerekiyor. O yüzden bir dakika lütfen. Evet arkadaşlar ben karakterlerimi yapacağım. Hemen yapmayı düşünüyorum. Buraları size göstermeyeceğim ama aynı karakterleri yapamazsam özür dilerim. Biraz değişik de olabilir. Neyse. Görüşmek üzere. Evet haritamız gerçekleşiyor. <laughs> Evet ikinci haritayı bekleyelim. Hadi yapalım.
Evet. Arkadaşlar siz bunu gördünüz mü bilmiyorum ama şurada çok tatlı bir şey var. Görüyorsunuz değil mi? <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, burada ana karakterimizi göstereyim. Ben göstermeyeceğim dedim ama gösterdim çünkü hızlı yapacağım. Bu sefer bunu yapacağım ana karakterimize. Şöyle biraz pembe olsun. Şöyle yapalım. Bunu şöyle şöyle. Hızlı yapmaya çalışıyorum bile. Hızlı yapmaya çalışıyorum bile bile çünkü uzamasını istemiyorum videonun. Şöyle yapalım. Burada bunlar var ama ben hangisini seçeceğimi biliyorum. Bunu seçeceğim. Buradan bu falan da var ama benim saçım uymuyor. Bunu seçeceğim. Bakalım buradan bir şey alabilir miyiz? Bunu takacağım. Evet, bunu takmayı düşünüyorum. Evet, ana karakterimiz hazır. Şimdi ana karakterinin bir ne olacak? Adı neydi? Arkadaşı olacak. Evet, arkadaşını yapıyoruz. Arkadaşını yapıyoruz. Arkadaşını yap. Arkadaşının saçı şöyle olsun. Rengi de şöyle mavi mi olsun? Mavi saç ilk defa yapmış oldum. Mavi saç yaparsam. Ama çok garip oldu <laughs> beyaz. Hangi renk yapsam ki? Böyle olsun. Şöyle. Şöyle olsun. Böyle bu çok yakıştı. Bunu yaptık arkadaş. Şimdi bu ana karakterimizin kardeşi olsun. Küçük bir kardeşi. Küçük bir kardeşi. Bunu nasıl durur? <laughs> Böyle olsun mu saçı? <laughs> Çok komik durdu. İyice. Hatırlıyordum. Bu duygulandırdı sanırım. Onu ilk başladığımda saçımı bu yapmıştım ya. Rengi böyle kalmıştı. Rengini nasıl yapıldığını bilmiyordum. Pardon, o zaman karakter yok, anlamadım <laughs> ne dediğimi az önce. Bu mu olsa desem de saçla aynı. Ya saç rengini bulmak bazen zor oluyor. Bazen zor oluyor.
Şöyle. Şöyle olsun mu? Şöyle. Şöyle olsun. Bir bebek yapıyorken ona saç bulmak çok zor oluyor ya. Hangisi olsun bu olsun. Bak uzatmayacağım dedim, videoyu uzatıyorum şu an. Bu olsun mu? Bu ne be arkadaşlar? Şey gibi duruyor. Tonmuş gibi duruyor. Evet, ben yani şeyi çok seviyorum. Bebeği çok seviyorum, bebek şeylerini. Ama yani şöyle bir şey var. Bebek kıyafetleri çok az. Böyle bir sorunumuz var. Acaba böyle mi olsun? Allah Allah. Allah Allah. Bunun şapkasını bu mu yapsın? Yok, şapkasını bu yapmayacağım. Şapkası böyle olsun. Bunun şapkası da böyle olsun. Bence karakterler çok tatlı olmadı mı? Arkadaşlar bu arada ana karakterimiz tek yaşayacak kardeşiyle. Tek derken kardeşiyle. Evet, karakterler geldi. Arkadaşlar yani biliyor olabilirsiniz, bunu daha çok kişi biliyor ama oyunu yeni yükleyenler için göstereceğim. Durun bir dakika göstereyim. Şu bu var ya arkadaşlar, şu. Onu elleyeyim, böyle çıkartın, arasından böyle bir şey çıkıyor. Evet, bunu herkes biliyordur ama yeni gelenler için gösterdim. Geri yerine koyalım. Arkadaşlar ben Toca Boca'da etrafı dağıtmayı hiç sevmiyorum. Niye? Neyse söyleyeyim. Böyle geri toplayamıyorum. Toplamak çok zor. Bak bu. Evet, acaba bunun kafasına vurdular, burasından da çıktı mı? Neyse, hadi evimizi yapalım artık. Wow. <laughs> Allah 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 Allah. Evet, yeni başlayanlar için söylüyorum. Çıkınca şu yeni ürünler mevcut yerine tıklayın. Tıkladık, burada harfler gözüküyor. İstediğiniz yere yapın. Ben nereye yapmayı düşünüyorum göstereyim. Ben buraya herkese yakın komşularımız olsun diye oraya yapacağım. Böyle inşa tıkla. Oyuna gerçek para yatırabilirsiniz isterseniz. Durun bir dakika. Ya da durmayın. Niye duruyorsun ki?
Evet arkadaşlar, bu sırada ben ne gördüm? Ücretsiz hediye gelmiş. Onu alacağız. Çok güzel bir şeydir bence. Hadi gidelim. Şarkı biraz şöyle fazla. Hadi gidelim gidelim. Evet, bekliyoruz. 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 Bir yıl sonra hala bekliyoruz. Sonunda. Evet arkadaşlar, geldik. Hemen karakterlerimizi çıkartalım. Çıkardık, hadi. Arkadaşlar nasıl yeni, yeni olanları bu tuşa basıyoruz. Sonra bir daha basıyoruz. Ve bu gelince bunu buradan alıyoruz ve hediyenin üstüne tıklıyoruz. Vay! Aa, vay! Çok güzel. Aa, çok güzel değil mi arkadaşlar? Vay canına. Suluk çok güzel. Oyunda ben de suluk gelmediği için bana daha iyi oluyor. Çünkü oyunda gerçekten bende suluk gelmedi. Niye olmadığını bilmiyorum. Çok tatlış bir şey bu ama. <laughs> Neyse. Bunun içine koyalım. Koyamıyoruz. Neyse, koyulmuyor zaten. Bakalım hadi eşya alalım buradan gelmişken. Hemen de almıyorum. Çabuk karakterleri de alalım. Ya. Şöyle yapalım. Burayı hızlandıramıyorum maalesef. Bu arada şunu anlamayabilirsiniz belki yeni gelenler. Şu tuşlara basıp öne ve arkaya gidebiliriz şöyle. Şöyle yapalım yapalım. Kocaman kocaman yapalım. Ben sizi bekletmeyeyim. Hemen şöyle durduralım. Evet, kafamdakileri kaydediyorum. Evet, kafamdakileri yüklüyorum. Rita'yı çok sevdiğim için aşığı değilim ama sevdiğim için bunu yiyeceğim. Yam yam. Evet. Olmazsa olmaz ponçimi alıyorum. Arkadaşlar bu arada bu ponçin adı ne olsun sence? Sizce? Sence ne? Sizce ne olsun arkadaşlar? Çok tatlı değil mi? Yiyeceğim bunu. Yiyeceğim bunu. Neyse. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar videoda bir beğenmediğiniz yer olursa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Lütfen düzeltin ama nazik bir dille. Neyse. Arkadaşlar birazdan video...
<laughs> Yanlışlıkla yedim ya. Bununla tavuğu birleştireceksiniz ve yeni bir şey olacak. Birazdan video bitecek, o yüzden çabuk yapmalıyım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Beğenmediğiniz bir yer olursa yorumlara yazmayı nazik bir dilde unutmazsanız çok sevinirim. Yapamadıysanız veya yapmayı unuttuysanız bir şey olmaz. Yanınız sağ olsun. Hadi görüşürüz.